Ben hala Bonk'un öldüğünü düşünmüyorum. Bonk yirmi Ekim'de yaptığı yukarı yönlü kırılımla birlikte o zamanki tarihten beri yaklaşık olarak yüzde yirmi binlik fiyatta bir yükseliş yaşadı. Bu kesinlikle inanılmaz. Eğer bunu yakaladıysanız tebrik ediyorum sizleri. Ancak ben birçok insanın o kadar düşük bir seviyeden Bonk'a girdiğini düşünmüyorum. Ben de dahil birçok insan burada yaşanan konsolidasyon seviyesinden girdi ve beş altı x'lik bir kazanç sağladı bile. Eğer kanalımı düzenli bir şekilde takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki ben Bonk hakkında yaklaşık olarak bir aydır düzenli olarak konuşuyorum. Şu anda ise asıl sormamız gereken soru Bonk'un işi bitti mi? Neden böyle dedim? Çünkü Bonk'ta bildiğiniz üzere son bir süredir küçük bir satış yaşanıyor. Ben açıkçası Bonk'un işinin bittiğini hala düşünmüyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve daha sonraki videolarımı da kaçırmamak için kanala abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Bonk'un son birkaç gündür bir satışla karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Grafik de bize bunu gösteriyor zaten. Ben bugün paylaştığım tweette Bonk'un hala ölmediğini ve önümüzde gerçekten güzel bir satın alım fırsatı verdiğini söyledim. Peki Bonk'taki bu düşüş nereye kadar devam edecek? Biraz da isterseniz bunu inceleyelim. Bonk'taki düşüşü incelemek için ben Fibonacci'yi kullanmak istiyorum. Fibonacci burada Ekim yirmideki düşük seviyeden Aralık on altıdaki en yüksek tepe seviyemize kadar çekiyorum ve bizler aslında gerçekten Bonk için önemli seviyeleri veriyor. Burada Fibonacci seviyeleri bana gösteriyor ki önemli Fibonacci seviyelerinden olan sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır altmış altı seviyesi Bonk'un bir sonraki hedefleri gibi gözüküyor şu anda. Bonk buradaki seviyelere kadar inene kadar yüzde on beş ila yüzde yirmi beş arasında bir değer kaybına uğrayabilir. Aynı zamanda sadece buradaki Fibonacci seviyeleri değil, Bonk şu anda yaptığı kırılımlarla birlikte gerçekten çok iyi bir boğa bayrağı formasyonu çiziyor olabilir bizlere. Sizlerle bugün Bonk'taki fiyat hedeflerimden de bahsedeceğim. Sadece Bonk'taki fiyat hedeflerimden değil, aynı zamanda Bonk gibi potansiyelinin yüksek olduğunu beş, on belki de yirmi x yapabilecek bazı altcoin'lerden de bahsedeceğim sizlere. Ancak öncelikle bunu incelemek istiyorum. Öncelikle buradaki fiyat hedefini incelemek istiyorum. Buradaki boğa bayrağının fiyatını incelerken ben on üç Aralık'ta yaptığımız, e, lokal dip seviyesinden alacağım fiyat çizelgemi ve buradaki likidasyon seviyesine kadar koyuyorum. Bizlere yaklaşık olarak yüzde iki yüzlük potansiyel bir fiyat hedefi verdi. Bunu da ben, e, altın oran seviyesi olarak Fibonacci seviyesini incelediğimiz yeri kırılım noktası olarak kabul edeceğim ve oraya yerleştireceğim. Buradaki potansiyel kırılım bizlere gösteriyor ki kısa vadede Bonk yaklaşık olarak yüzde yüz elliye kadar bir değer kazanabilir. Bu gerçekten iyi bir haber. İsterseniz Bonk'u biraz da CoinMarketCap üzerinde inceleyelim. Bakalım CoinMarketCap sıralamasında, e, kaçıncı sıradaymış? En son baktığımızda yetmiş küsür sıralamalardaydı hatırlarsanız. Şu anda biraz aşağıya kaydırmam gerekiyor bulmak için. Evet, burada gördüğünüz üzere Bonk'un şu anda bir milyar dolar market cap'in hemen altında yetmiş beşinci sırada olduğunu görüyoruz. Ben CoinMarketCap üzerindeki diğer, e, meme coinlerin de sıralamasına bakmak istiyorum. Mesela örnek olarak burada Shiba var. Shiba on altıncı sırada bulunuyor ve yaklaşık olarak da altı virgül üç milyar dolarlık bir market cap'e sahip.
Yani Bonk Shiba'yı yakalamak istiyorsa en azından altı x yapması lazım. Ben ancak Shiba'ya kadar çıka-, çıkmasını istemiyorum bile. Yani altı x yapmasına gerek olduğunu bile düşünmüyorum. İlk otuza girmesi benim için yeterli olacaktır Bonk'un. Burada listeye de baktığımızda aslında ilk otuza girmesi için şu anda bulunduğu fiyattan üç x yapması yeterli olur. Yani yaklaşık olarak üç milyar dolarlık bir market cap'e ulaşması Bonk'a yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi sizlerle daha ilerleyen zamanlarda pumplanacağını düşündüğüm altcoin'lerden bahsetmenin vakti geldi diye düşünüyorum. Sizler de bu altcoin'leri değerlendirmek isterseniz BingX'ten başka bir borsada değerlendirmenizi önermiyorum sizlere. BingX aşağıda benim bağlantıma katıldığınızda beş bin dolara varan depozit bonuslarından ve işlem kesintilerinde ciddi indirimlerden faydalattırıyor sizlere. Şu anda ekranda benim Bybit'te bulunan kısa vadeli altcoin portföyümü görüyorsunuz. Ben kısa vadeli portföylerimi borsalar üzerinde tutuyorum. Ancak uzun vadeli elimde bulundurmak istediğim portföyümü soğuk cüzdanda, yani bir ledger'da bulunduruyorum. Benim uzun vadeli portföyümde Bitcoin, Ethereum, Near gibi gerçekten bilinen ve sağlam olduğunu düşündüğüm coinler bulunuyor. Uzun vadeli kesinlikle çok iyi bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum burada gördüğünüz bütün coinlerin. Ancak benim Bybit'teki kısa vadeli portföyümde ise şu anda yaklaşık olarak otuz bin dolarlık altcoin bulunuyor. Aynı zamanda BingX'te de bir portfolyom bulunuyor. O da kısa vadeli altcoin'ler için, onda da yaklaşık olarak on dört bin dolarlık bir, e, altcoin duruyor içeride. Dün hatırlarsanız veya izlediyseniz bir video yapmıştım. İlerleyen zamanlarda pumplanacağını düşündüğüm altcoin'lerden bahsettiğim bir video yaptım sizlere. İzlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Dün bahsettiğim coinleri burada tekrardan, e, sizlerle birlikte inceleyebilirim. Dün ben sizlerle Near, Ethereum gibi coinlerden bahsettim. Ethereum'un neden hala yükseleceğini düşünmemin sebeplerinden bir tanesi ise boğa marketinde şu anda yükselen altcoin'leri biliyorsunuz. Ancak ne Ethereum ekosistemi ne de Ethereum'un kendisi, e, beklenen pump'ı, beklenen yükselişi henüz yaşamadı. O yüzden ilerleyen zamanlarda kesinlikle güzel bir yükseliş Ethereum'u ve kendi ekosistemini bekliyor diyebilirim. Tabii ki de Matic, A D A ve Solana'nın da ilerleyen zamanlarda gerçekten iyi bir performansa sahip olacağını düşünüyorum. İse elimde gördüğünüz buradaki altcoin'leri, e, sepetimde tuttuğumu söyleyebilirim. E, ben gerçekten burada özellikle Ladies'ten, e, potansiyelinin büyük olduğunu düşünüyorum. Gerçekten beklentim büyük o altcoin'den. Ben açıkçası elimdeki bonk miktarını kesinlikle buradaki sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesine geri geldiğimizde artırmayı düşünüyorum. Sizler elinizde hala bonk tutuyor musunuz? Veya elinizde tuttuğunuz altcoin'ler hangileri sizlerin favorileriniz? Yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın lütfen. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın ve gelecek videolarımdan da haberdar olmak için kanala abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Ekrana çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.